Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâlel müellifu rahimullah. Ve kullu ma lem yettasil bihali isnaduhu munkati'ul evsali. Evet, önce vezinli halini okuyalım. Ve kullu ma lem yettasil bihali isnaduhu munkati'ul evsali. Ve kullu ma lem yettasil bihali isnaduhu munkati'ul evsali. Evet, şimdi munkatı hadise geldik. Diyor ve kullu ma ve kullu ma yani kullu hadisin. Burada ma'dan kasıt hadis de tutabiliriz ve de senet de tutabiliriz. Yani isnad tutabiliriz. Ama hadis tutmak zorundayız. Niye? Çünkü e, lem yettasil isnadu e, e, lem yettasil bihalin isnaduhu. İsnadı e, muttasıl olmayan e, isnad diyemeyiz. İsnadı muttasıl olmayan hadis diyeceğiz. O yüzden kullu ma yani kullu hadisin. Burada ma'dan en el hadisüllezî o manayı tutacağız yani ha. Kullu ma yani kullu hadisin, ne kadar bir hadis varsa o hadisin sıfatı ki lem yettasil e, bihalin, hiçbir şekilde muttasıl olmamış isnaduhu, isnadı herhangi bir şekilde muttasıl olmamış. Yani isnadı herhangi bir şekilde muttasıl olmamış. Yani o, onun isnadında inkıta'lık var. Yani kopukluk varsa ya başında kopukluk var ya sonunda ya ortasında var. Ee, ama peş veya da birden fazla var, peş peşe e, e, değildir veya da peş peşe, e, peş peşedir, fark etmez. Ne kadar böyle kopukluk olan bir isnad, e, isnadlı olan hadisi, kopukluk olan e, bu tarz kopukluk olan bir hadis görürsek o munkati'ul evsali, onun vasılları birbirine bitişmeleri, birbirine ulaşması munkata'dır, inkıta uğramıştır. Evet. Lem yettasil isnadu, isnadına ittisal yok. Bihalin minel ahval, yani herhangi bir halde ittisal yok. O hal ya başında e, ittisallık oluşmamış ya e, ortasında ya da sonunda e, ittisallık gerçekleşmemiş. Evet. İşte bu tarz olan hadislere munkatı hadis diyoruz. Hâzâ huvel kısmü sâmine aşara. Burada aslında munkatı hadisi mutlak tarifini yaptı. Munkatı hadis mutlak tarifini yaptı. Yani herhangi bir şekilde senedin başında da kopukluk varsa munkatı denilir. Ortasında varsa munkatı denilir. Senedin sonunda da varsa munkatı denilir. Ee, o birden fazla e, düşme varsa peş peşe ise de munkatı denilir. Peş peşe değilse de yine munkatı denilir. Mutlak konuştu.
Ama halbuki e, müteahhir alimler, müteahhir alimler şey yapmışlar. Bu munkatı hadisi aslında genellemekten çıkarmışlar. Mesela e, özelleştirmişler. Demişler ki eğer senedin başında inkıta varsa, senedin başında ravi düşmüşse ona muallak hadis diyoruz. Senedin sonunda düşmüşse ona mursel hadis diyoruz. Senedin herhangi bir yerinde e, iki tane peş peşe düşmüşse ona da mu'dal hadis diyoruz. Ve senedin e, ikiden bir, e, e, iki ve daha fazla ravi düşmüş ama peş peşe değilse ona da munkatı hadis diyoruz. Bak bir veya daha fazla ravi ama daha fazla olanı e, peş peşe olmamak şartıyla e, inkıta varsa, o ravi düşmesi varsa ona da munkata diyoruz yani ya. O zaman senedin başında düşme varsa hem muallak hem de munkata diye isimlenir. Ortasında varsa e, munkata denilir. Sonunda varsa hem mursel hem de munkata denilir. E, bu şekilde bir isimlendirme yapılıyor yani bu müteahhir alimler tarafından. Hâzâ huvel kısmü sâmine aşara. Bu on sekizinci kısımdır. Min aksamil hadisil mezkureti. E, hadisin kısımlarından zikredilen fi hâzâ nazmi, bu nazımda, bu Manzumetül Beykoni'de zikredilen hadisin kısımlarından on sekizincisidir. on yedincisi garip hadisi, onu anlatmıştık. Ve huvel munkatı, bu e, on sekizincisi işte munkatı e, hadistir. Şimdi munkatı hadisi biz kısımlarına ayırdık. Muallak, ondan sonra mu'dal, e, bir de mursel hadis. Şimdi mursel hadisi önceki derslerimizden e, işledik. Bakın şurada ve mursalun minhu sahabiyyü sakat. Mursel hadisi anlattık. Tamam. Şimdi e, sonraki beytlerde vel mu'dalu sakitu minhu ithnani, e, burada da mu'dal hadisi anlatacağız. Ama müellif yani nazım muallak hadisi anlatmamış işte. Muallak hadise e, kendisi değinmemiş. هذا هو القسم الثامن عشر من أقسام الحديث المذكورة في هذا النظم وهو المنقطع. قوله كل ما, o kullu ma metnine geçen kullu ma bu lafzı, bu kavli açıklıyor. Kullu ma ey kullu hadisin ev kullu isnadin. O ma'dan ma, ma mevsufedir ya, may mevsufe. Oradan ya hadis tutuyoruz ya da isnad tutuyoruz. Kullu ma kullu hadisin ve de kullu ma kullu isnadin, ikisini tutabiliriz. Ama lakinne zahire, fakat e, zahra baktığın zaman enne muradahu, yani musannifin kastı kulle ma, o ma'dan kastı, enne muradahu bi kavlihi ma, o ma'dan kastı yani e, kullu hadisindir yani ha, kullu isnadin değil, kullu hadisin, onun muradı budur.
Nereden biliyoruz? Bir delil kavli lem yettasıl isnaduhu söylüyor ya. E, kullu isnadin tutarsak mana olmuyor. Kullu isnadin kullem yettasıl isnaduhu. İsnadı muttasıl olan her isnad. Yani o, o, o öyle hoş değil yani. O yüzden zahir olan odur ki kullu hadisin kullem yettasıl isnaduhu. Senedi muttasıl olan her hadis. Bak ne kadar hoş oluyor. O yüzden bu lem yettasıl isnadu bu ibareden dolayı o kullu ma'dan yani kullu hadisin manasını kastediyoruz yani. Kullu ma yani kullu hadisin yani. Ey enne kulle hadisin, ne kadar bir hadis varsa o lem yettasıl isnaduhu, isnadı da eğer o senede muttasıl değilse, kopukluk varsa o kopukluğu bi ey hali minel ahval, hangi şekilde oluyorsa olsun, ister senedin başında kopukluk olsun, ister ortasında, ister sonunda, ister e, birden fazla ravi düşmüş, e, peş peşe düşmüş ve de peş peşe değil, fark etmez yani ya. Fe innehu yusemma munkati'an. Buna ne denilir? Buna munkatı hadis denilir. Musannifin, müellifin yaptığı bu mana hâzâ bil ma'nel âmmi. Bu umumi genel bir anlam, anlamda böyle bir isimlendirme yapmış. Genel bir isimlendirmedir bu. Feyde mesela kana kanel hadisu kad ravahu hamsetun. Diyelim ki beş kişi o hadisi rivayet etmiş. Örnek diyelim bir hadis var ve o hadisi beş kişi rivayet etmiş. El evvel birinci ravi anithani ikinciden. O da anithalithi, o da üçüncüden. O da anirabi, o da dördüncüden. O da anihams, o da beşinciden rivayet yapmış. Sümme daha sonra vecednahu, biz böyle bir hadisi buluyoruz. Bu hani hadis ki beş kişi onu rivayet etmiş. Biz bunu buluyoruz. Merviyen rivayet edilmiş. Anil evveli, bak birinci ravi, o da anil thalith, o da üçüncü raviden rivayet yapmış. Bak burada sani düştü. Sani düştü senedin ortasında. O zaman bu munkatattır. O salis an rabi, rabi an hamis, o zaman fehuve munkati'un. O zaman bu hadis munkatı bir hadistir. Evet. وَلَوْ وَجَدْنَاهُ, eğer biz o hadisi bulsak merviyen rivayet edilmiş anisani ikinciden, bak bir düştü. O zaman yine munkatıdır. Sani de salisten, salis de rabatan, rabıta hamisten fehuve munkatun. O da munkatıdır. Niye? لِأَنَّهُ sakata evveluhu. Evvel düşmüş. Veyahut da وَلَوْ رَوَاهُ الْاَوَّلُ, birincisi rivayet yapıyor. Anissalisi, bak iki düştü. Üçten. Üçüncüsü de anil hamisi, bak dörde düştü. Bu da yine munkatıdır. Fehuve eyden munkatiyun. Bu yine nedir? Munkatı hadis buna denilir. Evet.
Bu mutlak manada genel bir tarif yaptı yani e, mut, e, munkatı hadis hakkında. Munkatı hadis senedin başında, ortasında, sonunda herhangi bir yerinde hadis inkıtağa uğramışsa, ravi düşmüşse ona e, munkatı hadis diyoruz. Yani mesela diyelim ki senedin başında da düşmüşse yine munkatı. Ortasına düşmüşse yine munkatı. Sonunda düşmüşse yine munkatı. Peş peşe düşmüşse yine munkatı. Peş peşe değil birden fazla düşmüşse yine munkatı denilir. Bu genel bir isimlendirme. Ama e, alimler bunu tabi e, ayırıyorlar. Diyor eğer senedin başında düşmüşse ravi ona muallak denilir. Senedin ortasına düşmüşse buna e, munkatı denilir. O senedin e, sonunda düşmüşse mursel denilir. Senedin e, evet senedin e, herhangi bir yerinde peş peşe düşmüşse ona da mu'dal hadis denilir. Onu da inşallah artık şey yapacağız. E, bir dahaki dersimizde bu konuya değineceğiz. Anlatacağız bir dahaki dersimizde bu taksimatı yani ya. Bu dersimiz de buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.